Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, tamirat atölyesinin ye, ye, altı ve yedinci poşetlerini yapacağız. Şimdi e, şimdi Lego'muza başlıyoruz. Hı. Evet arkadaşlar, Lego'muzu dizdik. Şimdi adamı yapıyorum. Küçük bir oyun yapalım. Merhaba, benim adım Pantolon. Oo! O ne oğlum? Bensiz olmaz. O geliyorum. Çık. Bensiz olabilir ama ben beni de takmış dede. Adamımız bitti. Şuraya koyalım. Ya da şuraya. Şimdi. Adamımız bitti. Adam orada hayal, ha, halay çekiyor. Haydi de haydi de haydi de haydi de haydi de haydi de. Evet, halayı bitti. Şimdi arabanın özelliklerini göstereyim size. Bunu böyle takabiliyoruz. Yani ben bunu takmıyorum. Yerine bunu seçeceğim. Yani çünkü onu göstermemiş miydim? Onu da takabiliyoruz aslında. Yok, bunu takamıyoruz. Neden? Çünkü bunda yer var, onda yer yok. Böyle de yapabiliyoruz. Kaldırabiliyoruz.
İşte böyle. Bunu yapan kimse yani çok iyi yapmış. Böyle yapınca da iniyor. Yani buradaki iki tane şey var. Bunun oyununu ben bir göstereyim size. Yani bakın. Şunu çıkaralım. Bu parçalar çok nadir değil. Nadir olan parçaları da göstermek istemiyorum. Bakın. Zaten nadir parça çok yok. Mesela bu atıyorum. Atıyorum yani. Bu buradan dönecekmiş. Böyle çarpmış. Sonra ikisinde de zarar vermiş ama bununki daha ciddiymiş. Atıyorum ama ben. Bir bunu çekmeye çalışalım. Bu çekiliyor mu? Bunu çekilemiyorsa bile bu küçük olduğu için buraya koyabiliriz. Sorun yok. Arabayı şöyle koyabiliriz. Bu küçük araba. Tabii bunlar da böyle olacak. Yoksa arabalar böyle geçiyor. Bunlar da kazayı büyük şey açabiliyorlar. Böyle. Bunlar olması böyle olur. Tabii bunlar olmasa daha ne olacak? Neler olacağını da göstereyim. Mesela açıyorum böyle. Böyle de olabilir. Sonra buradan gelip böyle de olabilir. Atıyorum. Yani sonra bunda sonra e, sonra da bu da der ki Allah kahretsin, demin halayı çektim ama bunların hepsini ben nasıl tamir edeceğim? Nasıl ben bunların hepsini tamir edeceğim? Nasıl yapacağım ben bunların hepsini? Aman neyse, on yılımı alır bu. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Pardon, otuzmuş. Of ya, aman neyse ben de ben de çalışayım ya. Şu arabalar da yerine gitsin artık ya. Oyun bitti. Ee, şu ara ee, bu arada e, piknik Legosu vardı ya hani. E, linki koyuyorum. Sol alt köşede, yukarıdaki sol alt köşede onu burada izleyebilirsiniz. Bu, bu parça eksik çıkmıştı. İşte o onun tekerleği bu. Onu da getirttik. Şimdi ben bir bunları düzenleyeyim. Bay bay.